Herkese merhabalar, ben Büşra Baysal, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 22 ve 28 Şubat haftasında burçları neler bekliyor tek tek detaylıca anlatıyor olacağım. Videoya başlamadan önce ise sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen videoyu yükselen burcunuza göre dinlemeyi unutmayın. Tabii ki güneş burcunuza dinleyebilirsiniz ama muhakkak ki öncelikle yükselen burcunuz, sonra güneş, sonra ise ay burcunuzu dinlemeyi unutmayın. Şimdi isterseniz koç burçlarıyla başlayalım. Bakalım koç burçlarını bu hafta neler bekliyormuş. Evet sevgili koç burçları, bu hafta Venüs'ün balık burcuna geçmesiyle birlikte biraz daha sizlerin 12. ev konuları aktif olacak. 12. ev konuları dediğimiz zamansa ruh ve beden sağlığı, arkamızdan dönen bir takım dedikodular, durumlar, oyunlar söz konusu. Tabii ki geçmiş bazı kaygı ve korkuların tekrardan su üstüne çıkması durumları söz konusu olabilir. Demek ki siz sevgili koç burçları bu hafta sanki biraz daha böyle içinize kapanıyorsunuz. Geçmiş defterleri sanki kafanızda böyle bir tekrardan gözden geçiriyor olabilirsiniz. Ama bu etki altına çok da böyle girmeden, yani kendi ruh ve beden sağlığınızı çok da böyle hırpalamadan bu haftayı geçirmenize fayda olacak. Öte taraftan baktığımızda Venüs biliyorsunuz ki aynı zamanda kadın figürleri de gösterir ve 12. evde olduğu zaman da biz deriz ki böyle kimle ne konuşuyorsunuz, özellikle kadınlarla ne konuşuyorsunuz, kime ne sırrınızı veriyorsunuz, lütfen bu hafta çok dikkatli olun. İletişim kurduğunuz, güvendiğiniz insanlara bu hafta çok dikkat edin diyorum. Hafta ortasında gerçekleşecek olan Jüpiter'le Ay düğümü arasında güzel tatlış bir açı var. Bu açı sayesinde ise sanki biraz daha dostlarınız ve sosyal çevre ilişkileriniz hareketleniyor olacak. Hatta sosyal çevrenizden ve arkadaşlık ilişkilerinizden de işinizle olan bağlantılı olarak bir takım fayda görmenize söz konusu olacak sevgili koç burçları. Hafta sonuna doğru ise gerçekleşecek olan bir dolunay var ve bu dolunay sizlerin 12. evinde. Bu da demek oluyor ki az önce saydığımız konular artık netleşiyor koç burçları için. Hani işte bu arkadan dönen bir takım durumlar, dedikodular vesaire demiştik ya. Veya işte ruh ve beden sağlığıyla ilgili sanki ufak tefek böyle aksaklıklar artık dolunayın etkisiyle hayatınızdan çıkmaya başlayacak. Çözüm ve şifa sizin hayatınıza geliyor olacak sevgili koç burçları. Evet sevgili boğa burçlarına bakacak olursak hemen hızlıca haritanızı açıyorum. Bu hafta siz sevgili boğa burçları için sosyal ilişkiler, arkadaşlık, dostluk ilişkileri çok önemli olacak. Aynı zamanda işinizden elde etmiş olduğunuz gelire de bir hayli odaklanıyor olacaksınız. Hatta birçok boğa burcu arkadaşlarından ve sosyal çevresinden görmüş olduğu faydayı aslında işine de yansıtabiliyor olacak. Belki bir destek, bir yardım alacaksınız ve bu sayede aslında işinizi de büyütebiliyor olacaksınız.
Tabii burada birçok boğa burcunun iş ve parasal anlamda da fırsatlar yakalayabileceğini görüyor olacağız. Hafta ortasında ise Jüpiter ile Ay düğümü arasında gerçekleşecek bir açı var ve bu açıda sizlere aslında kariyer hayatı, hedefler, ebeveynler, yine para ile ilgili, maddi durumlarla ilgili aslında o konularda size şans veriyor ve sizi destekliyor da olacak. Bir takım işte uğraş vermiş olduğunuz konuların yavaş yavaş karşılığını almaya başlayabilirsiniz. Tabii burada hedeflerle ilgili çok aceleci olmamaya ve çok fevri kararlar vermemeye de özen göstermeniz gerekiyor. Daha sakin, daha kararlı ve uzun soluklu adımlar atmaya özen göstermeniz gerekecek. Çünkü bu hafta işle ilgili, kariyerle ilgili bir takım konu ve durumların adımını atıyor olacaksınız, tohumlarını ekiyor olacaksınız. Tek dikkat etmeniz gereken şey, burada çok boyunuzdan büyük şeylere kalkışmadan daha böyle sağlam adımlar atmak, daha küçük vaatlerde bulunmak, İşinizle ilgili işte patronlarınızla konuşurken kendinizi böyle çok yukarıdan yukarıdan göstermektense daha mütevazi tavırlar içinde olmaya bu hafta içerisinde lütfen özen gösterin diyorum siz sevgili boğa burçları. Hafta sonuna doğru giderkense bir dolunay sizleri bekliyor olacak ve bu dolunay da yine 11. evde. Demek ki artık hayatınızdan bazı arkadaşlık, dostluk ilişkileri çıkıyor olacak. Sizin için işte yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan bir takım insanların burada işte varlığını, samimiyetsizliğini, aslında güvenilir olmadıklarını fark edip hayatınızdan çıkartma kararı alabilirsiniz. Tabii yine burada işinizle ilgili gelir elde etmiş olduğunuz bazı konularda netleşme, bitiş veya sonlanma durumunda söz konusu olabilir. Ama bu bitiş veya sonlanmayı işte gelirim veya para durumum düşecek, ben gerileyeceğim gibi düşünmeyin. Belki işte uzun zamandır çalıştığınız, yaptığınız bir proje vardı ve bu projenin artık sonlanması ve sonucunu karşılığını almanız da söz konusu olabilir. Evet, şimdi sevgili ikizler burçlarına geçecek olursak. Siz ikizler burçları bu hafta itibariyle artık kariyer hayatı, hedefler, hayallere odaklanıyor olacaksınız. Aynı zamanda patronlarınız varsa patronlarınızla olan iletişiminiz, ebeveynlerinizle olan iletişiminiz de bu hafta itibariyle aslında çok ön plana çıkıyor olacak. Hedefleriniz ve kariyer hayatınıza ulaşmak istediğiniz nokta neresi? Lütfen siz sevgili ikizler burçları buraya odaklanın. Ben ne istiyorum, neyi başarmak istiyorum, hayattaki amacım nelerdir? Bunları biraz böyle sorgulayacağınız bir haftaya giriyor olacaksınız. Tabii ki kimi ikizler burçları içinse aslında iş ve para anlamında güzel fırsatlar da geliyor, kapınızı çalıyor olacak. Hafta ortasından itibaren ise Jüpiter ile Ay düğümleri arasında gerçekleşecek olan güzel böyle yardımcı bir açı var bizlere.
Bu konuyla birlikte baktığımızda yani bu yardımcı etki aslında yine kendi hayatınız, hedefleriniz, ilişkileriniz, ikili ilişkilerinizden ve bir şekilde eğitim hayatınız varsa eğitim hayatınız üzerinden alıyor olacaksınız. Hatta emek verdiğiniz ne varsa aslında onların karşılığını alıyor olacaksınız. Ne için tohum ektiyseniz, ne için mücadele ettiyseniz bu hafta artık böyle yavaş yavaş da olsa karşılığını alabiliyor olacaksınız. Ve bu konular dediğim gibi ikili ilişki konuları, hayat, hedeflerle ilgili konular ve eğitim konuları olacak. Bir de tabii ki yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa yurt dışından da güzel haberler sizleri bekliyor olacak. Ve tabii ki hafta sonuna doğru gerçekleşecek bir dolunay var ve bu dolunay sizlerin kariyer hayatını etkiliyor olacak. Uzun zamandır siz ikizler burçları kariyer hayatıyla ilgili ne de zorlanıyorsanız, ne de sıkıntı yaşıyorsanız artık onun noktalanması ve bitmesi söz konusu olacak. Birçok ikizler burcu kendini işte zarar verdiğini düşündüğü, ilerleyemediğini düşündüğü iş hayatını sonlandırırken birçok ikizler burcu ise artık o hayalindeki, hedefindeki işe ulaşmak için adımlar atabiliyor ve fırsatları yakalayabiliyor olacak. Evet, şimdi yengeç burçlarına geçecek olursak. Sevgili yengeç burçları, bu hafta itibariyle artık biraz da eğitim hayatı varsa tabii ki eğitim hayatınız, akademik kariyeriniz, yurt dışı bağlantılı konular, kişisel gelişim konuları ve kendi işiniz varsa uzak mesafede yapmış olduğunuz ticaret ve işinizi tanıtma ile ilgili bir takım konu ve durumlar söz konusu olacak. Sanki işinizi biraz daha böyle medyaya taşımak, medya ile birlikte büyütme imkanları sizin kapınızı çalıyor olacak. Hafta ortasına doğru baktığımızda ise Jüpiter ile Ay düğümü arasında gerçekleşecek olan güzel bir açı var ve bu açı sizlere parasal konularda ve geçmiş bir takım kaygı ve korkularla ilgili konuda yardımcı oluyor olacak. Bu süre içerisinde, yani bu hafta ile birlikte geçmişte yaşamış olduğunuz sorunların kaynağını bulabilirsiniz. Parayla ilgili yaşamış olduğunuz sıkıntıların nedenin sebep olduğunu keşfedebilirsiniz ve tabii ki burada zaman zaman bilinçaltı veya psikolojik durumlar da söz konusu olabilir. Ufak tefek kendini hatırlatabilirler ama benden size tavsiye, bu etki buradayken kendinizi korkutmaktansa daha çözüm odaklı olmaya çalışın. Sorunlarınızı nasıl çözebilirsiniz, kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Biraz daha bunlara odaklı olursanız gerçekten sormuş olduğunuz soruların arkasından cevapları da sizlere geliyor olacak sevgili yengeç burçları. Ve hafta sonuna doğru gerçekleşecek olan bir dolunay var ve bu dolunay sizlerin eğitim hayatı, akademik kariyeri, yurt dışı bağlantılı konularda gerçekleşiyor olacak. İletişim bağlantılı konular, medya, haberleşme, uzak mesafedeki insanlarla ilgili konuları etkili olacak. Demek ki siz yengeç burçları bu saymış olduğum konularla ilgili uzun zamandır bir şeyleri netleştirmek istiyorsanız hafta sonuyla birlikte hayatınıza saymış olduğum bu konularda güzel netleşmeler teker teker geliyor olacak.
Evet, şimdi aslan burçlarına bakacak olursak. Siz sevgili aslan burçları bu hafta parasal konulara çok odaklanıyor olacaksınız. Alacaklar, verecekler, borçlar, kredilere odaklanıyor olacaksınız. Eğer ki eşiniz varsa eşinizin parasıyla ya da işte banka işleriniz varsa bir şekilde banka işleriyle uğraşmanızı gerektirecek bir hafta olabilir. Ama aslında baktığımızda şanslı etkilerde altındasınız. Demek ki aslan burçları bu hafta biraz daha böyle yani gelir gider dengesini ayarlayabiliyor olacak. İşte işinizden elde etmiş olduğunuz belki geliri artırabiliyor olacaksınız ya da borcunuz varsa belki borcunuzu da kapatabiliyor olacaksınız bu hafta itibariyle. Hafta ortasına doğru bakacak olursak da Jüpiter'le Ay düğümleri arasında gerçekleşen çok güzel bir açı var. Ve bu da size ikili ilişkiler, sosyal çevre, işinizden elde etmiş olduğunuz gelirle ilgili aslında yol gösterici ve destekleyici bir açı olacak. Ve birçok aslan burcu aslında ikili ilişkilerinde çözemediği şeyleri daha rahat çözümleyebiliyor olacak. İşte bu her türlü ikili ilişki olur. Arkadaşlık, dostluk, evliyseniz eşiniz ya da belki uzun zamandır bir ilişkiniz var partnerinizle ilgili. Artık çözemediğiniz ne varsa bu açıyla, bu enerjiyle birlikte artık bunları da siz sevgili aslan burçları çözümleyebiliyor olacaksınız. Ve tabii ki hafta sonuna doğru ise gerçekleşecek olan bir dolunay var ve bu dolunayın etkisini ise siz aslan burçları yine parasal konulardan alıyor olacaksınız. Demek ki birçok aslan burcu artık bu hafta ile birlikte yaşamış olduğu parasal sıkıntıları sonlandırıyor olacak. Borcunuz varsa borcunuzu kapatabilirsiniz ya da beklediğiniz bir para varsa artık o beklediğiniz para sizlerin kapısını çalabilir sevgili aslan burçları. Evet, sevgili Başak burçlarına bakacak olursak, Başak burçları sanki bu hafta biraz daha ikili ilişkilere odaklanacak gibi duruyor. Eğer ki eşiniz varsa eşiniz, partneriniz varsa partnerinizle olan iletişiminiz aslında böyle çok da tatlı etkiler altında. İletişiminiz artıyor. Birlikte daha keyifli vakit geçirmeye başlıyorsunuz. Hatta birçok Başak Burcu bu hafta itibariyle kendisi için doğru ve yanlış insanı da fark ediyor olacak. Belki size değer vermeyen hayatınızda birisi varsa artık o değersizlik duygusunda bir dur diyeceksiniz ve kendinizi yeni ilişkilere açma imkanı birçok Başak Burcu bu hafta yakalayabiliyor olacak. Eğer ki benim ilişkim gayet güzel diyorsanız, mutluyum diyorsanız ilişkinizde daha da mutlu olabileceğiniz bir hafta sizler için başlıyor olacak sevgili Başak Burçları. Ve hafta ortasında Jüpiter ile Ay düğümü arasında gerçekleşecek olan böyle çok güzel destekleyici bir açı var. Ve bu açıyla birlikte iş hayatınız, kariyer hedefleriniz aslında çok güzel fırsatlar yakalıyor olacaksınız. Ne yapmanız gerektiğini, ne yöne gitmeniz gerektiğini aslında bu açı sizlere gösteriyor olacak. İşinizi büyütmek mi istiyorsunuz? Nasıl adımlar atmanız gerekiyor? Nasıl insanlarla işbirliği yapmanız gerekiyor? Bu hafta bunları keşfedebiliyor olacaksınız.
Öte taraftan hafta sonuna doğru gerçekleşecek olan bir dolunay var ve bu dolunay da sizlerin 7. evinde, yani yine ikili ilişkiler. Demek ki Başak Burçları bu hafta çok fazla ikili ilişkiye odaklanıyor ve birçok Başak Burcu sorunlu ilişkiyi hayatından çıkartırken birçok Başak Burcu da yeni insanlarla tanışıp yeni insanları hayatına çekmeye başlıyor olacak. Evet, şimdi sevgili terazi burçlarına bakacak olursak. Sevgili terazi burçları bu hafta iş hayatınıza çok odaklanıyor olacaksınız. İş hayatınız ve günlük rutinlerinize aslında odaklanıyor olacaksınız. Yeni bir düzen oturtmak. İş hayatınızda veya elde etmiş olduğunuz geliri arttırmak, harcamalarınızı düzenlemekle ilgili bu hafta gerçekten güzel imkanlar söz konusu. Hatta bir kadından destek alma, işinizi büyütme ya da parasal imkanlarda yine bir kadından destek almakla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Tabii burada bir sağlık sorununuz varsa aynı zamanda o sağlık sorununun da çözümünün peşi sıra gelmesi etkileri var. Hafta ortasına bakacak olursak da Jüpiter'le Ay düğümü arasında gerçekleşen çok güzel destekleyici bir açınız var. Ve bu açıyı siz sevgili terazi burçları aşk hayatınızdan alıyor olacaksınız ve sanki uzak mesafedeki ya da size uzak gördüğünüz insanlarla olan aşk hayatı, flörtler, tanışma etkileri bu haftayla birlikte sizler için artıyor olacak. Ve birçok terazi burcu aslında aşk hayatına odaklanırken aşk hayatında nerede sorun yaptığını, nerede takılıp düştüğünü, hatalarının nerede olduğunu aslında bu hafta bulup çok da güzel çözümleyebiliyor olacaksınız. Evet, hafta sonuna doğru ise gerçekleşecek olan bir dolunay var ve bu dolunay yine sizlerin 6. evinde. Demek ki artık terazi burçları işle ilgili, işte günlük hayatla ilgili sıkıntı yaşadıkları hangi konu ve durumlar varsa dolunayın etkisiyle artık bu konu ve durumları arkanızda bırakıyor olacaksınız. Ve birçok terazi burcu aslında korkuları, geçmiş kaygıları, korkuları, takılıp düştüğü işte psikolojik sorunları neyse veya bilinç altında nasıl sorunlar yaşıyorlarsa bu hafta onları şifalandırmak, dönüştürmek ve onlardan arınmak için çok güzel etkiler altında olacaksınız. Ve akrep burçları. Sevgili akrep burçlarına bakacak olursak da akrep burçları bu hafta çok fazla aşk, ilişki, flört ve çocuklara odaklı olacak ve aslında hayattan keyif aldığınız ve enerjinizi daha da yükselttiğiniz bir hafta olacak siz sevgili akrep burçları için. Bir ilişkiniz varsa ilişkinizle kaliteli zaman geçirebilirsiniz. Birbirinize daha da yakınlaştığınızı hissedebilirsiniz ama bir ilişkiniz yoksa siz sevgili akrep burçlarına bu hafta güzel bir ilişki geliyor diyebilirim. Tanıştığınız insanlar, girmiş olduğunuz sosyal çevre, bence biraz dikkat edin. Çünkü siz fark etmeseniz bile bu hafta sanki dikkatler bir hayli sizin üzerinizde olacak gibi ve aşk hayatınızda hareketleniyor olacak sevgili akrep burçları. Ve eğer ki çocuğunuz varsa yine bu hafta çocuğunuzla ilgili güzel etkiler altında olacaksınız ve beklediğiniz haberleri de alabiliyor olacaksınız.
Hafta ortasına baktığımızda ise Jüpiter ile Ay düğümleri arasında gerçekleşecek bir açı var ve bu açıda aslında sizleri aile ve parasal konularda biraz destekliyor olacak. Artık burada aileyle ilgili çözemediğiniz ne varsa, bir şekilde geçmişte kalmış, üstü kapatılmış ya da işte bir türlü çözülememiş bir takım konu ve durumları artık içinizde netleştirebilir ve çözüme gidebilirsiniz. Tabii ki burada parasal konularda söz konusu. Burada para ile ilgili alacak verecek konularla ilgili yaşamış olduğunuz herhangi bir sıkıntı varsa artık bu hafta ortasıyla birlikte bunlar da yavaş yavaş çözüme kavuşmaya başlayacak. Ve hafta sonuna doğru gerçekleşecek olan bir dolunay var. Ve bu dolunay da sizlerin 5. evinde, yani aşk, ilişkiler, çocuklar, hayattan keyif aldığınız konular. Biliyorsunuz ki az önce bir ilişkinin başlama ihtimali söz konusu olabileceğini söylemiştim. Bir ilişkiniz varsa ve sıkıntılıysa da bu dolunayla birlikte bazı akrep burçları, daha doğrusu ilişkisi sıkıntılı olan akrep burçları ilişkisini sonlandırmaya da gidebilir. Aklınızın bir köşesinde dursun. Ve sevgili yay burçlarına bakacak olursak, siz sevgili yay burçları bu hafta biraz daha ailevi konulara odaklanıyor olacaksınız. Evinizle, yuvanızla, ev dekorasyonu, ev almak, satmak, taşımak ya da işte ebeveynlerinizle olan iletişiminize bir hayli bu hafta odaklanıyor olacaksınız. Bir de tabii ki hafta ortasında gerçekleşecek olan bir Jüpiter'li Ay düğümü açısı var. Bu güzel ve destekleyici bir açı. Aslında iletişimden yana, kendinizi ifade etmekten yana destekleniyor ve şanslı etkiler altındasınız. Yani ebeveynlerinizle veya yakın çevrenizle ilgili bir türlü çözüme kavuşturamadığınız konu ve durumları artık çözüme kavuşturabileceksiniz. Birçok konuyu netleştirebiliyor olacaksınız ve tabii ki siz sevgili yay burçlarının dikkat etmesi gereken bir diğer şey ise konuşurken çok fevri olmadan karşı tarafı dikkatli dinlemek olacak. Tabii ki burada ikili her türlü ilişkide akraba ilişkisi gidiyor, evet ailevi ilişkiler geliyor. Ama bir eşiniz veya bir partneriniz varsa tabii ki o partnerinizle olan iletişime de çok çok dikkat etmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Yani kendinizi ifade etmek bakımından şanslısınız. Tek burada sorun yaratabilecek şey sizin karşı tarafı tam net bir şekilde dinlemeden aceleci davranmanız olabilir. Bu hafta acelecilik yok. Sakin adımlar atmaya lütfen özen gösterin. Hafta sonuna doğru ise gerçekleşecek olan dolunayla birlikte artık evle, yuvayla, aileyle ilgili ne sorun yaşıyorsanız hayatınızdan çıkmaya başlayacak sevgili yay burçları. Ve şimdi oğlak burçlarına bakacak olursak. Şuradan hemen haritanızı ayarlıyorum hızlıca. Evet, siz sevgili oğlak burçları bu hafta iletişim, sosyal medya, işte bir şekilde işinizi tanıtmak, insanlara duyurmak, şehirler arası mesafe, uzak mesafedeki insanlar, yine akraba, kardeş, kuzen ilişkilerine odaklanıyor olacaksınız ve aslında şanslı olacaksınız ve Bu hafta ile birlikte sanki işinize odaklanıp işinizi büyütmekle ilgili güzel adımlar atabiliyor olacaksınız. Hafta ortasına itibaren Jüpiter'le Ay düğümü arası gerçekleşecek olan açı ise siz sevgili Oğlak burçlarını parasal anlamda destekliyor olacak. Demek ki burada işinizi büyütmek, işinizden elde etmiş olduğunuz geliri arttırmakla ilgili güzel fırsatlar sizlerin kapısını çalıyor olacak. Yeter ki siz dikkatlice bunları görebiliyor olun. Öte taraftan tabii ki ikinci ev konuları biliyorsunuz gelir gider dengesi birçok Oğlak burcu da sanki bu haftayla birlikte biraz daha gelir gider dengesini ayarlamaya başlayacak gibi. Hafta sonuna doğru bakacak olursak da gerçekleşecek olan bir dolunay var ve bu dolunay sizlerin 3. evinde. Demek ki iletişimle ilgili yaşamış olduğunuz sorunlar, yakın çevre, akraba sorunları da hafta sonuyla birlikte artık netliğe kavuşacak. Hayatınızdan çıkması gereken insanlar hayatınızdan çıkarken belki ilişkinizi daha iyiye taşımanız gereken insanlarla da iletişiminizi kuvvetlendirip güçlendirebiliyor olacaksınız bu hafta. Ve sevgili kova burçları, bakalım sizleri neler bekliyormuş. Şimdi siz sevgili kova burçları bu hafta çok para odaklısınız. Yani alacaklar, verecekler, gelir gider dengesi, işimden ne kadar kazanıyorum, bu benim için yeterli mi değil mi? Bununla bayağı bir aslında uğraşıyor olacaksınız hafta boyunca ve işinizdeki geliri arttırmak için de çok uğraşıyor olacaksınız. İş fırsatları yaratmak, iş değişikliği yapmak, işte yine bu etkiler sizin bir şekilde hayatınızda söz konusu olacak ama fırsatları değerlendirirken lütfen çok dikkatlice değerlendirin ve aceleci kararlar vermemeye özen gösterin. Bu hafta gerçekleşecek olan Jüpiter'le Ay düğümü arasında güzel tatlış bir açı var. Bu da sizi hayata karşı olan bakış açınız, hedefleriniz ve ikili ilişkiye karşı bakış açınızdan etkiliyor olacak. Sanki bir takım durumlar burada değişiyor gibi. Yani hayattaki hedefleriniz, gitmek istediğiniz yol ve aşk hayatınız, sanki bunları böyle biraz rayına oturtmak için bu hafta uğraşmanız gerekebilir. Ya da ilişkinizde yaşamış olduğunuz sorunları çözmek için ya artık tamam ya da hani bitirelim ya da artık oturup güzel bir şekilde konuşup bunları çözelim demeye başlayabilirsiniz bu haftayla birlikte. Hafta sonuna doğru ise gerçekleşecek olan dolunayla birlikte ise parasal sorun yaşıyorsanız uzun zamandır ya da işle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız artık bu haftayla birlikte bu iş ve para ile ilgili sorunları arkanıza bırakıyor olacaksınız. Sevgili balık burçları, bakalım bu hafta sizlere neler bekliyormuş. Siz bu hafta biraz daha hayatınıza, ikili ilişkilerinize ve hedeflerinize odaklanıyor olacaksınız. Hayatla ilgili nasıl bir yol almak istiyorum, ikili ilişkileri nasıl bir kalıba sokmak istiyorum veya değiştirmek istiyorum. Aslında bunlara odaklanıyor olacaksınız ve Bazı balık burçları sanki dış görünüşünde bu hafta değiştirmek istiyor olacak. İşte giyim tarzı olsun, saçı olsun veya görünüşü tarzı artık ne olursa burada. Sanki biraz dış görünüş değişikliklerine gitmeniz söz konusu olabilir. Hafta ortası ile birlikte Jüpiter ile Ay düğümü arasında gerçekleşecek olan çok güzel bir açı var ve bu açıda sizleri aslında ruhsal, bedensel anlamda destekliyor olacak ve korkmuş olduğunuz, kaygı duymuş olduğunuz geçmişte ne varsa sizleri bunlardan arındırıyor olacak. Ve tabii ki burada ruhsal, bedensel, kronik rahatsızlıklar, uzun zamandır sıkıntı yaşadığınız bir takım durumlarında çözümlenmesi söz konusu olabilir. Hafta sonuna doğru bakacak olursak da gerçekleşecek olan bir dolunay var ve bu dolunay sizlerin burcunda. Yani demek ki balık burçları artık hayata bakış açısı, hedefleriyle, kendisiyle ilgili bir takım değişikliklere gidecek. İş yapış şekli, iş hayatı veya ilişkilere bakışınızla ilgili artık size sıkıntı yaratmış, sizi böyle aşağı çekmiş tüm konu ve durumlardan bu hafta itibariyle, daha doğrusu bu hafta sonuyla birlikte hayatınızdan arındırıyor olacaksınız ve aslında enerjinizi yükseltmek, işte kendinizi hedeflerinize doğru ilerletmek için çok güzel fırsatları bu hafta siz balık burçları elde edebiliyor olacaksınız. Evet, böylelikle bu haftada haftalık burç yorumlarımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Aşağı sosyal medya hesaplarımı da bırakıyor olacağım. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.